Aronyaların çiçek dönemi bitmeye başladı. Yaklaşık olarak yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz gibi meyveye döndü diyebiliriz. Yoğun bir meyve tutumu var. Ee, zaten bilindiği üzere aronya meyve grupları içerisinde en yüksek meyveye dönme, yani meyve tutma oranına sahip meyve aşağı yukarı yüzde doksan dokuz gibi e, meyve tutumu görülmekte. Dışarıdan herhangi bir tozlaşmaya da e, ihtiyaç duymayan aronya hem dişi hem erkeğini aynı kökte, aynı dalda barındıran bir bitki türü. E, bu sebepten ötürü e, tozlanma ve döllenme için e, ayrıca dış etkenlere ihtiyacı yok. Arı ya da işte hava şartları gibi etkenlere ihtiyaç duymuyor. Buna rağmen e, en yüksek meyve tutumuna e, ulaşan bir bitki türü. Bu yılda aronyalarda geçen yıla oranla daha yüksek bir meyve oranı görüyoruz. Yoğun bir meyve tutumu var. Bakalım inşallah kazasız belasız hasat dönemini bu yılda göreceğiz.